Gümüş 11 ayda yatırımcısına %100'den fazla kazandırdı. 2 Ocak'ta 32 lira olan gümüş bugün 80 liraya kadar yükseldi. Vatandaş da şu sıralar altından çok gümüş alıyor. Öyle ki kuyumcularda fiziki gümüş bile kalmadı.
%147 artış gösterdi.
Gümüşün fiyatı arttıkça bu sefer de temini zor oluyor.
Ne altın ne döviz, bu yılın şampiyonu gümüş oldu.
Altın gümüş rasyosu Nisan ayında 106 seviyesindeydi. Bugün 72 seviyesine kadar geriledi.
Gümüş bu sene yatırımcısına %100'ün üstünde kazandırdı. Öyle gümüş 2 Ocak'ta 33,5 liraydı. Bugün serbest piyasada 80 liraya yükseldi.
2026 yılında gümüşün gram fiyatında 120 lira, ons fiyatında 75 dolar seviyesini beklediğimi söyleyebilirim.
Gümüşün onsu da 2 Ocak'ta 30 dolarken bugün 60 doları geçti.
Ya bulamıyoruz gümüş piyasada.
Yatırımcı daha çok gümüşü fondan alıyordu.
Aynı altın hesabı açar gibi bankalardan gümüş hesabı açabiliyorsunuz.
Şimdilerde ise altın gibi gümüşü de fiziki alıyor. 5, 10, 20, 50, 100 gram hatta 1 kiloluk gümüşler satılıyordu. Ancak şu sıralar talep o kadar fazla ki kuyumcularda gümüş kalmadı.
Rafineriyi aradık gümüş talebi için bir hafta sonraya sıra veriyorlar.
Talep çok.
Ama uzmanlar şu sıralar almayı düşünenleri uyarıyor.
O hızlı yükselişlerin ardından biraz teknik olarak kar satışlarının yaşanması lazım. Kısa vadeli kar satışlarına karşı gümüş yatırımcısının dikkat etmesi gerekiyor.